Milli İstihbarat Teşkilatı yine filmleri aratmayan, nefes kesen bir operasyona imzasını attı.
MİT sınır ötesindeki faaliyetlerine devam ediyor. Bu defa hareket noktası Irak sınırından yüz kilometre içeride bulunan Kandil'di. Takip edilen şahıs P K K'nın sözde gümrük sorumlusu Ömer Aydın'dı. Renas Aydın adıyla biliniyordu. İran-Irak sınırında faaliyetlerini yürütüyor, güvenlik güçlerimize karşı kullanılan malzemelerin lojistik ayağında yer alıyordu. Ayrıca bağımlılık yapıcı maddelerin sınırdan geçirilmesinde önemli rol oynuyordu. Ancak bu sırada MİT'in uzun soluklu bir mikro istihbarat çalışması yürüttüğünün farkında bile değildi. Sahada birbirinden habersiz çalışan yerel istihbarat birimleri bilgiler topluyor, bu bilgiler büyük bir dikkatle analiz ediliyordu. Planlama sonucunda MİT yirmi iki Şubat iki bin yirmi birde harekete geçti ve bir güvenlik tehdidi daha başarıyla bertaraf edildi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zile basmayı sakın unutmayın.